Şimdi birçok kişiyle anlaşamadığımız bir nokta. Birçok kişi bana karşı çıkıyor. Şimdi şuradan kıymetli dostlar, pek yapmayı sevmediğim bir şey. Görüyor musunuz? Şöyle biraz. Şimdi bu gördüğünüz olay kıymetli dostlar, bunu kalkıp burada mekanik olarak açıklayacak değilim. Bunun burada kalkıp da detaylı teknik anlatımını yapacak değilim. Fakat sizlere mantıklı ve makul insanlara, ey Romalılara sormak istiyorum. Bu pompa sağlam mı değil mi? Yüke bindiği zaman bu makina çalışır mı, çalışmaz mı? Bu makine bir problem verir mi, vermez mi? Bu sistem doğru, dürüst, yeterli emme ve basma gücüyle çalışabilir mi? Bu sirkülasyon pompası sağlam mı, değil mi? Hadi bakalım. Ben videoyu buraya bırakıyorum. Aşağıda yorumlar kısmında konuşalım. Bayağı da üstüme su attı. Şöyle hop, kapatalım. Evet kıymetli dostlarım. Yorumlar kısmında bunu konuşalım. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.